Bugün e, size iki tane oyun göstereceğim. Mutlaka herkes yapacak. Zaten şu küpü biraz hazırlanmış olmamız gerekiyordu. E, küçük E, büyük E, L, küçük L, büyük L, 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 L. Bugün de bu L'leri öğrendik. Şimdi e, ilk önce şöyle küçük küçük kağıtlara bunları yazdım bakın. Bunu isterseniz tombala yapın, istersen, isterseniz ters çevirin. Ben şimdi keçeli, keçeli kalemle yazdığım için arkadan görünüyor. Siz kurşun kalemle yazarsanız mesela böyle e, çevirip okumaca mesela şu şekilde. Bunu çevirdi mesela. Bu ne? U. Ya da bu ne? Büyük U. Ya da bunu e, torbaya koyarsınız şöyle. Bir torbaya koyarsınız. Tombala gibi çekersiniz. Tombalaya çevirirsiniz oyunu. Çekip çekip okumaca. Bir de küp. Sessiz olalım. Küp. Küpün, küpün üzerine yine bunları yazalım. Ve mesela ne geldi? Bunu çocuğa okutturalım. Bu. Kendisi atsın zarı. Ne geldi? Bunu okurken eğer okuyamadıysa cevabı kesinlikle söylemeyelim. Bu ne diyelim? İşte E diyecek. Bu ne diyelim? Hadi birleştirelim. Öğretmen bunu öğretti bugün. E, L, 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 L. Kendisi bunu bulsun. Bu oyunları mutlaka evde bugün herkes oynuyor.